Merhaba. Merhabayın sevgili arkadaşlar, dostlar. Bugün yine işteyiz. Çalışıyoruz. Bir hittadayız. Vatandaşın jacuzzi'si çalışmıyormuş. Onun pompasını falan değiştirmeye geldik. Bakın burada şöyle bir sistem var. Şu şeyi görüyor musunuz? Şu kutuyu. Şurada bakın. Anahtar takılı. Şifresi var. Anahtar genelde yani bu neredeyse her evde oluyor bu. Yani böyle müstakil evlerde özellikle. Örneğin anahtarı oraya gizliyor vatandaş. Eğer hani birisi gelecek olursa tanıdık ya da aileden birisi, anahtarı yoksa oradan o şifreyi girip anahtarı alıp eve girebiliyor. Bizim müşterilerimiz de yani birçoğu bu şekilde şey yapıyor. Yani şifreyi bize söylüyor. İşimiz olduğu zaman gidip oradan anahtarı alıp işimizi görebiliyoruz yani. Jacuzzi şurada bakın. Jacuzzi'nin dolmasını bekliyoruz şu an. Deneme yapacağız çünkü. Ben de bu arada bir size biraz manzarayı göstereyim. Bakın. Dükkanın manzarası nasıl? Bizim alet bu. Bu arada demiştim size değil mi? Norveç'in orman meyveleri çok meşhur diye. Şu titteber mi? Karıştırıyorum isimleri. Yani şu titteber olabilir. Bu zaten meşhur blueberry. Bizim yaban mersini dediğimiz olay. Daha önce de bununla alakalı bir video çekmiştim. Çok yani iklim şartları biraz şey olduğu için, sert olduğu için özellikle bu sert iklime uygun meyveler, orman meyveleri burada yetişiyor. Ve antioksidan bakımından, C vitamini bakımından o kadar zengin ki genelde ilk ondalar yani antioksidan C vitamini bakımından. Arkadaşlar şu da bakın bu çiçek çok önemli bir çiçek burada. Acayip önemli bir çiçek. Buna lyng diyorlar. Lin, lin. Lin değil yani o kadar <laughs> kolay değil söylemesi. Lyng. Bakın mor mor güzel çiçekleri var.
Arkadaşlar birazcık arıcılık da yapıyorum burada. Arıcılık işine de <laughs> girdik biliyorsunuz burada. Şu an için 3 kovanım var. Bizi idare ediyor. Ailecek bize yetiyor. Şimdi arılar atıyorum burada ne zamandan? Şöyle hem konuşurken size manzarayı da göstereyim. Arılar arkadaşlar burada işte bahardan itibaren işte Nisan'ın ortası gibi sonu gibi normal bildiğimiz çeşit çeşit işte bahar yaz çiçeklerinden bal yapıyorlar. Tabi onlar böyle biraz Haziran'ın sonuna doğru ya da işte Temmuz'un ortasına doğru biraz yok olmaya başlıyorlar o çiçekler. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu lyng dediğimiz, ya siz bunları, ya bunlar Türkiye'de vardı ben hatırlıyorum. Bakın görüyor musunuz şu bitkiyi? İşte buna lyng diyorlar. Arkadaşlar ondan sonra bu uzun süre piyasada. Şimdi yaz bitene kadar arkadaşlar artık bunlar olacak bakın. Görüyor musunuz? Dolayısıyla arılar artık bunlara çalışıyor. Ve burası arıcılık için gerçekten mükemmel bir yer. Aklımdan geçiyor hani sahibinden rica etsem yani buraya 3 kovan arı koysam diye ama benim oturduğum yere neredeyse ne kadar en az bir 60 kilometre burası. Arıyı da bir 15 günde bir ziyaret etmek gerekiyor. Biraz zor yani buraya gelmem. Dolayısıyla çok güzel bir yer gerçekten. Güvenli bir yer zaten. Site gibi burası. Bir girişi var şurada. Otomatik kapı falan var. Öyle herkes de girip çıkamaz. Ama evet, tekrar lyng çiçeğine gelecek olursak arkadaşlar bakın. Bizim yaz balı dediğimiz Türkiye'de tükettiğimiz bal arkadaşlar böyle akışkan oluyor böyle. İşte bal rengi malum. Değil mi? Bal rengi dediğimiz işte o renkten <laughs> oluyor. Bal renginde olur zaten. Ve lyng balı arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Böyle sarı bir rengi var. Şu çiçeklerden olan balın rengi sapsarı ve koyu arkadaşlar. Akmıyor bu bal. Bu balı biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Resmen böyle hani şekerlenmiş böyle sarı renkli bir bal düşünün. Şekerlenmiş gibi böyle kristalize olmuş. Onu arkadaşlar matkabın ucuna bir tane şey takıyoruz. Bu blenderların şeyleri var ya, bu karıştırıcı uçları var ya. Onlardan bir tanesini takıyoruz. Arkadaşlar günde 3 defa 4 defa karıştırıyoruz kavanozun içerisinde bu balı. Ondan sonra bal akışkan hale geliyor. Ama rengi hala böyle nasıl diyeyim, böyle bir sarı bir renk. Acayip bir renk. Kokusu acayip. Gerçekten hani bilmeyenlere böyle tattırsanız Ne bu deseniz, sorsanız bal seçeneklerden <laughs> sadece biri olur. Büyük ihtimal işte reçel, pekmez gibi bir şey herhalde. Farklı bir şey. İlk defa böyle bir şey tadıyorum. Herhalde değişik bir bitkiden reçel yapmışlar falan gibi böyle ağır ve çok farklı bir kokusu var. Ama Norveçliler yaz balını, yani o bizim sevdiğimiz ya da yediğimiz akışkan balı çok tercih etmiyorlar. Bu lyng balını tercih ediyorlar. Evet arkadaşlar, Norveç'le ilgili çok şey paylaşmaya çalıştım sizlerle. Böyle hani nasıl diyeyim, 5-10 tane video izlediğiniz zaman hani aşağı yukarı Norveç'le ilgili bir resim, bir ne bileyim bir çerçeve çizdiğimi düşünüyorum açıkçası. Tabii ki yani Norveç'i değil herhangi bir ülkeyi böyle en detaylı hale anlatmak ya da anlatmaya ömür yeter mi? Ben dediğim gibi çok temel konuların en azından %90'ında bilgilendirdiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla bu saatten sonra artık biraz böyle vlog tarzı şeyler. Bu arada konuşurken gözüm şu tombul tombul blueberrylere takıldı. Bunların bir icabına bakmam lazım. Bu arada biz bekliyoruz arkadaşlar. Aslında çalışıyoruz şu an. <laughs> Jacuzzi'nin dolmasını bekliyoruz. Çünkü onu denemek için tamamen dolması gerekiyor. Öyle dediğim gibi bundan sonra böyle işte iş güç derken günlük yaşantı. Burada işler nasıl oluyor? İnsanlar nasıl yaşıyor? Belki buna bir örnek teşkil etmesi adına bu tür videolar artık çekmek durumundayız. Çünkü dediğim gibi yani Norveç'le ilgili söylenebilecek çok fazla bir şey kalmadı. O yüzden böyle. Tabii ki yani ben işte markete gittim, alışveriş yaptım, işte çocukla parka gittik falan filan, bu kadar basit şeyleri de çekmeyi çok düşünmem. Bunları yapsam bile yaparken illaki sizlerle bir şeyler paylaşacağım. Yine burayla alakalı ufak tefek böyle detay bilgiler vereceğim. Bakın karşıda insanlar var. Görebiliyor musunuz, seçebiliyor musunuz bilmiyorum orada. Yani burada privat, yani özel mülk olmadığı sürece bakın insanlar arabalarını çekmişler oraya. Tabii yanlarında çadırları var ya da üzerlerinde çadırları var. Şey yapıyorlar. Tatillerini yapıyorlar. Mesela 2 gün burada kalıyor bu insanlar. Ondan sonra çekip gidiyorlar. 50-60 kilometre yol gidiyor veya 100 kilometre. Orada güzel bir yer görüyorlar. Veya daha önceden planlıyorlar tabii ki. Planladıklarını düşünüyorum. Ondan sonra da böyle geze geze tatillerini yapıyorlar. Almanya'dan çok gelen var buraya. Almanya'dan, Hollanda'dan çok fazla. Bakın kaç tane hitta var şurada. Şöyle güzel hittalar var.
Yine zaten herkesin şöyle küçük bir botu var. Burası yine güzel büyük bir göl. İşte akşam üzeri böyle bir bot turuna çıkıyorlar. Ne bileyim işte balık tutabilirler tabii ki. Yani. Bir de arkadaşlar bu hittalarda <laughs> bir <laughs> tuvalet kullanıyorlar. Onu da paylaşmadan edemeyeceğim. Çünkü bizim, yani benim şu an yaptığım meslekle de alakalı. Ya diyeceksiniz tuvalet işiyle ne alakası var falan. Çalıştığım firma arkadaşlar elektrikli tuvalet satıyor. Şimdi bu nasıl söyleyeyim, bu hitta'da ne yapılabilir? Şimdi buralarda birçoğunda kanalizasyon sistemi yok. İşte bir tane boruyla kanalizasyon sistemini şu gölün içine bırakmak aslında işin en kolayı. Ama tabii ki bu mümkün değil. Yani burada böyle bir şey yapmaları imkansız insanların. İşte kanunlar, kurallar uyarınca diyelim. Ya da insanlık <laughs> uyarınca canım. Yani bırakın kanunu kuralı da böyle bir şey yapılamaz yani. Tuvaletin özelliği şu arkadaşlar. Normal bildiğiniz alafranga tuvalet. Ama alta doğru bir gideri falan yok. Yandan bir boru çıkıyor arkadaşlar. O şey borusu, duman borusu. Vatandaş tuvaletini yaptıktan sonra düğmeye basıyor. Özel bir şey var zaten, kağıdı var. Önce o koyuluyor. Özellikle büyük tuvalet yapılacaksa şey gibi, filtre kahve süzgeci gibi. Onun içerisine işte düşüyor pislik. Ondan sonra düğmeye basınca onu sistem içeri alıyor. Yanma odasına alıyor arkadaşlar. Ondan sonra yakıyor. Elektrikle bu dışkı diyelim yakılıyor. Öyle bir yakılıyor ki yani artık sadece şöyle küçük bir kül kalıyor. Bu arada çıkan işte duman, gaz da bacadan vantilatör eşliğinde bacadan dışarıya veriliyor. Dolayısıyla arkadaşlar evet birazcık elektrik sarfiyatı var ama bir adam akıllı bir kanalizasyon sistemi falan yapma yerine tabii ki Norveçli kardeşlerimiz için çok pratik bir sistem ve acayip de alıcısı var yani. İyi satıyorlar yani bu tuvaletlerden. Sadece adam bacaya bir bağlantı yapıyor böyle o gazın uçması için, o kadar. Burada da aynısından mevcut şu an yani. Hatta bu yaz tatili başlamadan önce acayip bir yoğunluk vardı. İşte arızalanan işte şeyler, işte satışlar, yeni satışlar falan filan bayağı bir yoğun oluyor yani. İnsanlar tabii hittalarına gidecekler yaz tatilinde. Son anda böyle işte fark ediyorlar ya işte ufak bir problemim var şeyin, haydi bakalım Alıp getiriyorlar falan filan. Bayağı bir yoğunluk yaşanıyor özellikle bu yaz tatili başlangıcında. Bunu da bir bilgi olarak paylaşmış olayım sizinle. Bilmiyorum Türkiye'de var mı böyle bir sistem, kullanıyorlar mı ama. Ya da şey yapıyorlar. Bu hittalar dışarıda oluyor mesela tuvalet. Bizim eski sistem büyük bir çukur kazıyorlar. O çukuru dolduruyorlar. Zaman zaman onu boşalttırıyorlar falan filan. Evet, bu enteresan konuyu da burada sonlandırmış olalım. Valla dalasım geldi açıkçası. Çok güzel su. Böyle kumsal, böyle altı kum olan yer bulmak kolay değil Norveç'te. Ya kaya böyle ya taşlık. Şeyleri görüyor musunuz? Polenleri uçuşuyor bakın havada. Evet, çektiğim kamera aksiyon kamera olduğu için çok detayları şey yapmayabilir. Çok güzel bir şey var şu an böyle. Havada böyle takım polenler, tohumcuklar uçuyor. Güzel bir görüntü oluşuyor. Ördek ailesi avlanmada. Bakın hepsi daldı şu an suya. Enteresan. Bir tanesi kaldı dışarıda. Oy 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 oy. Bunlar müthiş dalıcılar biliyorsunuz. Bunlardan kaçmak çok zor. <laughs> Balıklar açısından diyorum. Tabii vurulma edilme korkuları da yok. Rahatlar yani, tamam mı? Özgürce yüzüyorlar bakın. Bir şey daha paylaşayım arkadaşlar. Hazır mikrofonu elime almışken. Burada yani ilginç şeyler yaşıyoruz bazen. Mesela geçen biriyle konuştuk bunu da, bu konuyu. Ya burada diyorum mesela iş yerinde olsun, bakın bir iş yerinde veya işte mahallenizde ya da işte bakın burası bir hitte, burada bir sürü insan yaşıyor. Burada yolda olumsuz bir durum gördüyseniz arkadaşlar ve o an o konuyla ilgili görevli orada yok ise, yani bir polis yok, bir görevli, sorumlu birisi yok falan filan neyse. Sen diyor bunu diyor hemen diyor ilgililere bir şekilde bildirmen gerekir diyor. Yani bunu diyor şey olarak algılamayın, işte bir ispiyonculuk şeklinde ya da işte gambazlıyorsun işte komşunu, tanıdığını, arkadaşını, neyse iş arkadaşını ya da bir vatandaşı. Sakın böyle algılamayın diyor. Yani bunun diyor, bunun bitmesi için, bu kötü şeyin, bu kötü hareketin bir daha olmaması için diyor, senin bunu mutlaka diyor ilgililere diyor bildirmen gerekiyor diyor.
Bunu bildirirsen eğer diyor, o da diyor gerekli işleme maruz kalacak ve bir daha aynı hatayı yapmayacak. Diyecek ki yine beni birileri görebilir, söyler, en iyisi ben bu haltı yemeyeyim der diyor ve bu sorunu diyor siz kökten çözmüş olursunuz diyor. Ama diyor hani aman işte ben demeyeyim, boş ver, hadi ben şey yapmayayım, ben sebep olmayayım şimdi falan filan böyle düşünürsen diyor, bu sıkıntılar diyor devam eder gider ve daha büyük büyük problemlere gebe diyor bu yaklaşım. Bu yüzden diyor biz söyleriz diyor yani. Ne olursa olsun. Ha ya bize gelir bunun izahını yapar, mantıklı bir izahını yaparsa evet tamam, ama yok biz bir yanlış gördüğümüz zaman bu yanlışı çözmek için ne gerekiyorsa yaparız. Kendileri uğraşmıyorlar bakın. Kendisi işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan yok. Kimse sorumlusu ona bildiriyorlar. Ansızın polis kapınızı çalıveriyor. Diyor ki sen böyle böyle yapmışsın diyor. Sen şöyle şöyle etmişsin diyor. Hakkında diyor şikayet var diyor. Hiç beklemediğiniz bir anda. Evet. Ne dersiniz? İyi bir durum mu sizce bu? Yapılmalı mı böyle bir şey? Herhalde yapılmalı ya. Yoksa maalesef tecrübelerim de onu gösteriyor. Yani bir şeyi görmediğiniz zaman, bir şeyi görmezlikten geldiğiniz zaman ben %90 onun devam ettiğini gördüm. Devam ediyor yani. Büyüyerek devam ediyor sıkıntı, problem. O kişi tarafından, şahıs tarafından. Ya ben de dahilim buna. Ben bir yanlış yaptığım zaman polis bana ceza yazmazsa eğer ben o yanlışı yapmaya devam ediyorum. Ama polis <laughs> ceza yazdığı zaman çok uzun bir süre, belki hayatım boyunca daha o şeyi yapmıyorum açıkçası, yanlışı. Bilmiyorum yani, siz ne düşünüyorsunuz? Ve olay bitmiştir arkadaşlar. Güle güle kullansınlar. Merhaba arkadaşlar. Normalde videoyu bitirmiştim ama orada böyle ballardan falan bahsettim size. Dedim böyle şimdi sözle olmaz, bizzat göstereyim. O Norveç balını özellikle göstermek istiyorum size. Bakın bu bildiğimiz bal. Yani Türkiye'de hepimizin bildiği, tattığı, yediği, tanıdığı klasik yaz balımız bu. Burada yaz balı diyorlar buna. Yani farklı farklı çiçeklerden yapıyor arılar bunu. Bu da arkadaşlar, önce şunu göstereyim size. Bu da işte Norveç'e has, Norveç'e özel linye balı ya da lin balı, lin balı. Yani sadece Norveç'te üretildiğini düşünmüyorum. Yani bu bitkinin bulunduğu her yerde üretiliyordur muhtemelen ama bakın Sesi duyuyor musunuz? Yani bu balı, evet birazcık akıttık aşağı. Şu balı arkadaşlar, yani şöyle bakın kazımaya çalışıyorum. Şöyle küçük küçük aynen tereyağı gibi ekmeğin üzerine sürüp yiyebilirsiniz. Şu an gayet sert vaziyette. Böyle bir özelliği var bu balın arkadaşlar. Bu da işte sonbaharda, özellikle sonbaharın Eylül'ün sonuna doğru falan hasatı yapılıyor bunun. Yani bütün çiçekler yok oluyor, kuruyor. Havası biraz sert biliyorsunuz. Yani burada çiçeklerin ömrü o kadar böyle uzun olmuyor. Ama sonra o dağlardaki lyng bitkisinin çiçekleri arkadaşlar devreye giriyor ve bu bal üretiliyor arılar tarafından. Sonra biz ne yapıyoruz bunu biliyor musunuz? Bakın şu mikserin parçasını matkaba takıyoruz böyle. Bunu böyle günde böyle 3 defa olmak üzere, yani 3 dakika 5 dakika neyse güzelce böyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz bu bal? Ondan sonra bu bal şu kıvama geliyor bakın. Rengi böyle biraz daha koyu. Biliyor musunuz? Yani buna göre birazcık daha az akışkan oluyor ama daha böyle kullanılabilir, daha konforlu tüketilebilir hale geliyor bu bal. Tadından da birazcık tadayım şöyle. Ya, temel olarak bir bal tadı var. Ama biraz daha ağır, biraz daha farklı bir kokusu var, tadı var. Norveçliler arkadaşlar özellikle bu balı tercih ediyorlar. Bunu tercih etmiyorlar. Ama ben de bunu tercih ediyorum, yani bu bildiğimiz balı. Çok daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Çünkü çok farklı çiçeklerden meydana geliyor. O aşağı yukarı tek tip çiçekten, lyng bitkisinin çiçeğinden meydana geliyor. O da güzel, bu da güzel. İkisi de orijinal bal sonuçta. Evet, bu bilgiyi de ben size vermiş oldum, göstermiş oldum bunları arkadaşlar. Kanalımızı izlediğiniz için, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, sıhhatli günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.